Selamünaleyküm. Kardeşlik Köprüsü İlim ve Yardımlaşma Derneği'nden olarak Mevlid-i Şerif münasebetiyle 226 kişilik yemek organizasyonumuzda görmüş olduğunuz hayır sahiplerimizin adınıza veriyoruz. Allah'ım hayır sahiplerimizden razı olsun. Yemeğimizin hazırlıklarını yapıyoruz. Allah'ım emeği geçenlerden herkesten razı olsun. Birazdan bugünkü programımızı gerçekleştireceğiz. Allah'ım razı olsun hayır sahiplerimizden. Uganda'dan selamlar. Selamünaleyküm.
وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله.
Selamünaleyküm. Kardeşlik Köprüsü İlim ve Yardımlaşma Derneği'nden olarak Mevlid Şerif münasebetiyle 226 kişilik yemeği organizasyonumuzda hayırseverlerimizin adına yemek veriyoruz. Allah'ım hayır sahiplerimizden razı olsun. Bugün Cuma günü, bugün mübarek günü. Bu mübarek günde buradaki yetimler sevindirdiniz, güldürdünüz. Allah'ım inşallah sizi de sevindirir. Allah'ım size de güldürdürsünüz inşallah. Buradaki kardeşlerimize göndermiş olduğunuz yemeği faydalanacaklar. Allah'ım emeği geçenlerden herkesten razı olsun. Dua! Wanike mikono waggulu.
اللهم بارك في من أطعمنا. اللهم اطعمهم كما أطعمنا. واسقيهم كما سقانا. Ku ddoboozi waggulu nnyo. وافتح عليهم. أنت خير الفاتحين. تقبل صدقاتهم. واجعله على موازين حسناتهم. وتبعث عبادك. وارحمنا وارحمهم. وارزقهم الطيبات. برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Amin.
النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله.